Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Brawl Stars bugün yanımda Bay Korkusuz var. Bay Korkusuz'la şey yapacağız arkadaşlar. Ee, birkaç el atacağız. Şimdi ben hangi karakteri seçsem? Hmm, buradan sesini biraz kısayım arkadaşlar. Buradan ben ya Pam iyi arkadaşlar. Ben, ben de Pam'i seçiyorum. Başladık hemen. O da Leon aldı. Evet. Direkt şu kutuyu alarak başlıyorum. Şimdi şu kutuyu alayım. Tamam. Dynamike bizle uğraşma ya. Bir sal bizi Dynamike. Şunu da kırayım. Şunları alacağım arkadaşlar çünkü şu anda yükümüz az. Evet, dört oldu. Güzel. dört olunca içim rahatlıyor ya. Birken, bir yüklüyken hiç, hiç kimseye saldırasım gelmiyor. Tamam, şimdi burada Penny var bir tane. Penny, sana saldırmayacağım, sen bana saldırma. Şimdi arkadaşlar şurada heh, kar, tamam, kar gitmemiş. Rico, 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 Rico. Saldırma. Leon geliyor arkamdan. Abi. Nereye gitti bu Leon ya? Leon, Leon, Leon nereden çıkacak? Aa, gitmiş oraya. Hatta galiba. Kaçmış mı? Zaten yanıma gelmez ki. beş beş yüklü Pam abi. Ne yapsın? Oğlum yürü git ya. Ben şu Dynamike'den çok korkuyorum abi. Nasıl vuruyor hayvana bak. Çok fena vuruyor. Burada. Abi öleceğim. Öleceğim öleceğim. Carl dokuzluk Carl geliyor. Ya ne oluyor şu anda ya? Abi ne oluyor? Tamam. Allah Allah Allah. Bizimkini şuraya koyuyorum. Abi öldüm ben öldüm ben öldüm. Tamam. Abi o karnın yanına gitmişsin ya. Tamam, ikinci olduk. Üçüncü olmak da iyi neyse. Birinci olmayız yani. Aynen. Birinci olmayız yani. Adamlar on dört yüklü. Hemen arkadaşlar bir el daha atalım.
Evet. Tamam, verdi hazırı. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada hiç yanımızda kutu, kutu da yok. Biraz dolaşalım burada. Aha bu. Bu ne ara aldım bir tanesini ya. Takım arkadaşı aldım herhalde. Abi ne ara? Bizim yanımızda hiç kutu çıkmıyor ya. Aha. Bu size bir tane yeter. Bana da bir tane. Git buradan bu. Bo git buradan. Hayır bu. Bo git. Bo git buradan ya. Ben gidiyorum o zaman bu. Şimdi tamam aldı. <laughs> Dönüyoruz. Şimdi kutuyu alalım. Bu arada arkadaşlar bunlar bir model geldi biliyorsunuz zaten. Bence daha güzel oldu arkadaşlar. Yani Pam'in eski görüntüsü yani harbiden buna göre çok kötü. İyi ki değiştirmişler yani. Şöyle sıkalım. Em zem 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 zem. Ems buraya gel. Ems kaçamayacaksın abi, kaçmaz. Heh, tamam çok iyi. Abi olmuş, görmedim arkadaşlar. Gerçekten görmedim. Aa. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. İkinci olduk gördüğünüz gibi. Evet. Ne yazıyorsun acaba? Şimdi bekliyoruz. <laughs> Onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. Ee, onun YouTube kanalının adı da arkadaşlar Efe sıfır yedi e, neydi lan? sıfır yetmiş yedi sıfır. Arkadaşlar ona da abone olabilirsiniz. Yani güzel videolar çekiyor gerçekten. Evet. Ee, devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Söylediğim gibi de arkadaşlar şey yapmasın. Tamam. Evet şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Let's go!
Evet. Arkadaşlar Bilal'le video gelmesi için de like atmayı unutmayın. Bilal'le e, video gelmesini istiyorsanız. Ve Bay Kork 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 konuşamadım. Bay Korkusuz'la da gelmesini istiyorsanız.
Arkadaşlar bu arada Bay Korkusuz'un ismini bilmiyorum çünkü yani oyun içinde arkadaş olduk yani. Yani herhangi bir tan tanımım yok yani. Herhangi bir yani okul arkadaşım falan değil arkadaşlar. Oyunda tanıştık. İsmini de sormak hiç aklıma gelmedi. Neyse. Evet. Oradan kaçalım bence. Abi ne oluyor? İki tane şeyle abi. Bitirirler bizi orada. Bu arada acaba denk mi gelmiş yoksa? Hile yapanlar oluyor. Hile yapılıyor mu acaba ya? Yapanlar oluyor dedim de. Oluyor diye hatırlıyorum arkadaşlar. Yani böyle iki kişi yapıyorlar gibi. Ama yanlış hatırlıyor olabilirim yani. Ama bazen denk de gelebiliyor. Çünkü bana denk gelmişti. Evet, Dynamite özür dilerim. Özür dilerim, bana karışma abi. Sen birazdan sen özür dileyeceksin. Allah öleceğim lan. Şöyle birazcık can alayım. Tamam. Orada az kalsın ölüyordum Rico'ya. Şimdi bak gidin abi bak. Bak abi kaşındı onlar ama yanlarına yaklaşamıyorum abi. Dynamite var ya. Ya abi çok sinir bozucu bir karakter. Yanına yaklaşmadan seni bitiriyor seni ya. Tamam. Şurada Dynamite çekil. Dynamite çekil. Dynamite git. Tamam. O Poco bende abi. O Poco bende. Ama arkadaşı da olacak mı acaba? Ya abi. Ya Dynamite yüzünden alamıyorum. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan Pam'i alalım. Tamam, bu Dynamite'ı da alırız. Tamam. Güzel arkadaşlar. Yendik. Videonun süresini de uzatmak istemiyorum arkadaşlar fazla.
My tools ain't for fools.
Evet. Buradan yüz altıda geldi. Ee, bu bir el daha atalım mı? Dur bakalım yazalım. Ne oluyor? Telefon düşüyordu. Evet, Leon altı yüz elli kupa olacak yazdım. Tamam. Bir el daha atalım o zaman. Tamam. Bir el daha. Evet. altı yüz elli kupa yapmak için bir el daha atalım. Tabi yenilmezsek İnşallah yeneriz. Hazır ver. Allah ne yapıyorum?
Videoda olduğumu bilmiyor musun gerçekten ya? Videoda arkadaşlar. Videoda olduğumu biliyor yani bence. Evet, like atın yazdı arkadaşlar. Yani ben video başlıyorum dedim ama bilmiyorum. Yani neyse. Son bir el daha atıyoruz. Bu son el. Ee, şimdi arkadaşlar son elimizi de atalım. Ee, videonun sonuna geleceğiz bu son elden sonra.
My tools ain't for fools.
Evet. Şimdi şöyle. Barley geldi. Barley, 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 Barley. Ne yapıyorsun sen Barley? Şu Barley Dynamike'a çok gıcık oluyorum abi ya. Yakın yaklaşsam işini bitireceğim ama. Heh, tamam. Böyle. İşte böyle. Barley'e savaş topunda da gıcık. Savaş topunda ben çok gıcık oluyorum abi. Çünkü bir de soygunda he. Savaş topundan fazla arkadaşlar. Yakalayamıyorsun adam böyle soygunda hep vuruyorsun. Vuruyorsun adam vuruyor kalıyor. Hem sana vuruyor hem kalıyor arkadaşlar. Mortis. Mortis buradan bizi almaz herhalde. Yani alamaz abi. Zaten yaklaşsa direkt Pem'le Leon oynuyor abi. Ne yapacak Mortis? Mortis. Evet. Hayır hayır hayır. Şuraya koyuyorum abi. Biliyorum biraz saçma oldu ama. Şeli şeli şeli. Abi bir tane de ölecek abi ya. Tamam Şeli öldü. Peki burada ben ben ne oldu? Arkadaşlar oyun kastı az önce. O bana de değer çok kötü oldu. Hayır. Abi nasıl ölürüm ya? Kesin yenildik arkadaşlar. Ya bu maçı alırdık arkadaşlar bence. Bence ben alırdık diye düşünüyordum ama bilmiyorum, alamadık. Neyse. Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz ve like atmayı unutmayın. Bay Korkusuz'un kanalına da abone olursanız sevinirim, sevinir arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.